Şimdi ise Enes Tekstil'e konuk oluyoruz sevgili seyirciler. Şirketin yönetim kurulu başkanı Mustafa Ceber bize firmasını anlatıyor.
1990 yılında İstanbul Fatih'te küçük bir atölye ile imalata başlayan, bugün Gazi Osman Paşa'daki 1500 metrekarelik üretim sahasında hizmet vermeye devam eden Enes Tekstil'e konuk oluyoruz şimdi ise. Biz firmayı daha yakından tanımak ve firmanın faaliyetleri hakkında daha ayrıntılı bilgiler almak üzere mikrofonumuzu firma sahibi Mustafa Ceber'e uzatıyoruz.
Yurt dışı, Rusya, Polonya ağırlık olmak üzere Orta Doğu'ya diyelim hitap ettiğimiz. Aşağı yukarı 15 senedir aynı adreste burada yürütüyoruz. Aşağı yukarı bizim toplamda fasonla ilgili düşündüğümüz zaman 50-60 kişiyi buluyoruz.
Mustafa Ceber, firma olarak neden bayan giyim üzerine hizmet verdiklerini anlatırken, büyük beden ürünler üretmekteki çıkış noktasını açıklıyor.
Sirkülasyonu daha çok olduğu için bayanın, bir de her gün moda, her gün değişiklik bize daha çok çalışma azmi veriyor. Yani takip etme konusunda zorlanıyor, zor bir iştir erkek giyiminden bakarsak. Tamamı büyük beden. Buna da nasıl bu kanıya vardım, yapmak istedim. 12 seneden bu yana da büyük beden yapmak için bir yabancı müşteri bir gün bir bayanla oturduk, müşterimiz mal alıyordu. Bir gün dedi ki ya dedi biz kilolu bayanlar için neden biz ne giyeceğiz dedi. Bize göre niye yapmıyorsunuz dedi. Bunu deyince peki dedim ve tamamen büyük bedene geçtim ve büyük bedene geçmenin de çok büyük faydasını gördüm.
Tekstil sektöründe son dönemde çeşitli sıkıntıların yaşandığını söyleyen Mustafa Ceber, sektörde yeni pazarlara ihtiyaç duyulduğunu dile getiriyor.
Hakikaten bu piyasa şu anda tekstil çok çok geriye gidiyor. Çünkü pazar mal sattığımız yerlerde, tekstil üzerine dediğimiz yerlerde Avrupa zaten bizimle çok da fazla bir işi yok. Orta Doğu'da da hepsinde savaş var. Velhasıl bize şu anda acil pazar, yeni pazar lazım. Afrika güzel bir pazar olabilir bizim için, yeni bir şey olabilir. Ama buraya da işte nasıl bir onlara kolaylık yapılabilir? Bana göre benim fikrim oraya güzel haftada en az da bir iki tane uçak kaldırılabilir. Ama çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bize hani yardım, para, şu bu değil. Bize al sana pazar, üretim yap, sat, işini yap, çalış. Bana bunu çalışma sahası ortamını açacaksın diyorum.